Bizim tedavimizi geciktirir, tedavi olmamızı tehir eder. E böyle hastalıklı bir kalple yapılan ameller, hizmetler sonra başımıza da sıkıntı olur. Zikir çekmeyen insanların, ehli zikir olmayan insanların hizmet hayatları daimi olmaz. Sürekli olmaz. Niye? E hizmet yapıyorsun, ortada eser var, meyve var. Hastalıklı kalp bundan nefsine hisse verir. Şu kadarı der Cenab-ı Hakk'ın, şu kadarı da benimdir, gayretimdir. Ne oldu? Allah'ın rahmetini taksim etti. Halbuki zikir ehli olsa onu demeyecek. E böyle diyen insana da Allah helak olmasına müsaade etmez, hizmeti elinden alır. Şu vesile olur, bu vesile olur. O ondan sonra bana zulmetti diye ortalıkta dolaşır. Hayır, sana zulmedilmedi. Kader sana adalet etti kardeşim. Niye etti? Çünkü sen bu halinle hizmetine devam etsen, şişmeye devam edeceksin, riyaya düşeceksin, ucuba düşeceksin. Allah muhafaza sonunda kibire kadar gider bu iş. Kibirli insanlar cennete giremez. Kibirin başlangıcı ucuptur. İnsanın yaptığı işi beğenmesidir. Kendinden razı olmasıdır. Onun için bu hastalıklara düşmemek için zikirle hizmet yan yana gitmeli. Hatta zikir önde olmalı. Dengelesin. Nefsin bu kötü hastalıkları hizmetimize bulaşmasın. Hizmetimiz halis olsun. Onun için Sadat-ı Kiram buyuruyor. Bu kapıda insanın ne kadar hizmet ettiğine değil, nefsinin ne halde olduğuna bakılır. Yani çok hizmet etmiş, nefsi karışıyor. Onun kıymeti yok. Az hizmet etmiş ama ihlasla hizmet ediyor. Zikir ehli. Niyetini sağlam yapıyor. Neticeyi kendinden bilmiyor. Allah'a vermiş, Sadat'a vermiş. Ha bu makbuldür. Bir dirhem hizmet adamı cennete koyar böyle. Bir batman hizmet olur, içi karışıksa, nefis ona müdahil olmuşsa ondan fayda yoktur. O yüzden saadatlarımız hemen beş bin zikir talim ediyorlar lafzayıcılar. Günde beş bin sefer Allah da kalbinden diyor. Bak kalbin ilacını veriyor. Bunu bilmeyen bunu yadırgayabilir. Ama işin erbabı, hekimler, onlar mütehassıs hekimler, Rabbani alimler, onlar işi bildiği için milletin ne dediğine bakmıyor. Yap sekiz şartını ezberle, on beş ismi al birini çek diyor. Hepsi. Bu, bu motor. Tabii beş binde kalmak icap etmez. yedi bini var, dokuz bini var, on bir bini var, yirmi bir bini var. Sonra letaifi var değil mi? elli beş bin, yetmiş beş bin, yüz bir bin. Sonra La ilahe illallah zikri var. Hepsini çekmek lazım bunlar ki tedavi tamam olsun. Biz hep tedavi kaçkınıyız. Allah hepimizi affetsin. Allah bize idrak versin. Hastayız. Hasta olduğumuzu biliyoruz. Hekime gitmişiz. Hekim ilacı vermiş. Tedavi reçeteyi elimize vermiş. Biz gene nefsimize uyuyoruz. Yapmıyoruz. Noksan yapıyoruz. Virtleri artırmıyoruz. E saadat ne yapsın? Biz kendi kendimize ediyoruz. Allah bize akıl versin. Basiret versin. Bu hususta uyanıklık versin. Ve gafletsiz zikirlerimizi çekmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.